Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere arkadaşlar multi şifon kumaşımla çok güzel bir model anlatacağım. Hemen şöyle şifonumu göstermek istiyorum. Arkadaşlar koyu kahverengi diyebiliriz. Rengi gerçekten çok güzel. Şöyle zürafamı hazırlamıştım arkadaşlar. Her zamanki gibi arkaya kıvırıyoruz ve buradan iki düğüm atıyorum. Zürafalarımda bu şekilde hazırladım. Şöyle göstereyim, arkadan görüntüsü de bu şekilde. Hemen gerçekten güzel bir model, bilindik eskinin modellerinden diyebiliriz arkadaşlar. Buradan bu şekilde iki düğüm atıyorum ve zürafamı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Hemen iç kısmına bir düğüm atıyorum ve bir pırpır yapıyorum. Parmağımın kenarıyla pırpırımı oluşturdum arkadaşlar bu şekilde. Hemen bir düğüm attım. Dip kısmından bu şekilde ipimi indirdim. Buraya geliyorum. Dibinden bir tane daha, bakın. Diğer zürafama geçtim. Hemen bir tane daha zürafa yapıyorum. Buradan düğümümü attım. Zürafamın iç kısmına girdim. Hemen dip kısmından bu şekilde ipimi indiriyorum ve buraya sinek kanatlarımızı çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buraya alt kısmımız sinek kanatlardan oluşacak arkadaşlar. Evet, bak şu uç kısmını böyle çok çekmeyin arkadaşlar. Yuvarlak durması için bakın. Düğümüm burada, iki parmağımın arasına böyle alıyorum. Bu görüntüyü bozmamaya çalışıyorum. Hemen dip kısmından da Bakın kenarından ayarladım. İki parmağımın arasına alıyorum ve ipimi öyle çekiyorum. Hemen yanından devam ediyorum. Gerçekten bu kahverengiyle ilk defa çalışıyorum. İp numarasını da arkadaşlar şu an yanımda yok ama birazdan ip numarasını da paylaşırım sizinle. Bir tane daha çalışıp hemen devam edeceğim. Bu bizim ara yolumuz arkadaşlar. Hemen buraya zürafa yapacağım. 1 2 3 4 bu şekilde 4 tane diğer tarafta, 4 tane bu tarafta olacak arkadaşlar. 5 6 7 8 9 10 ve 11 arkadaşlar. Arası bu şekilde olacak. Hemen yanından bir tane daha zürafa yaptım ve iç kısmına pırpırımı yapıyorum. Hemen ayarladım ve iç kısmından dibine indiriyorum arkadaşlar. Ara kısmımız da bu şekilde olacak. 6 tane bu şekilde sinek kanadı çalışacağım. Sonra tekrardan bir boşluk bırakıp zürafalarımı çalışacağım. Arkadaşlar bu kısmı tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım alt kısmını. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arasına sinek kanadı çalıştım. Hemen buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. iç kısmına bu şekilde bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Bir tane atlıyorum.
Bir yuva oluşturdum. Şu alttaki ipimi bakın bu şekilde düğüm atıyorum. Yuva oluşturduğum ipe bağlıyorum arkadan. Hemen yanından bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Hemen onun iç kısmına bir düğüm atıyorum ve buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Yeşil yaprağımızı oluşturuyoruz arkadaşlar şu an. Dip kısmına ipimi indiriyorum. Hemen şuradaki fazlalık ipimi keselim arkadaşlar. Bu şekilde ipimizi kestik. Elimize dolanmaması için hemen buradan aynı boyutta bir pırpır yapıyorum. Tekrardan ipimi indiriyorum aşağıya. Hemen bakın dip kısmına ipimi indiriyorum bu şekilde ve buraya da pırpır çalışıyorum. Bir tık boyutunu küçültelim. 1 2 eşit olmasına dikkat edelim. Bakın pırpırlarımı yaparken ayarlıyorum. İki parmağımın arasına alıp bu şekilde ipimi çekiyorum.
4 ve 5 arkadaşlar. Ayarlıyorum. Bu şekilde yeşil dalımızı da oluşturduk arkadaşlar. Hemen şu kısımdan fazlalık ipimi şöyle kenarından dikkatli bir şekilde kesiyorum. Yeşil yapraklarımızı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Modelimin yeşil yapraklarını tamamladım arkadaşlar. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Renk uyumu da harika oldu. Aşağıdan yorumlar kısmını yana kaydıraraktan arkadaşlar HYP diye bir puan sistemi var. Oradan bana puan verirseniz videoma destek olmuş olursunuz. Rica ediyorum. Hemen modelime başlamak istiyorum. Şöyle buradan bakın ipimi birazcık ayırdım. İlk pırpırımın iç kısmına düğümümü attım. Buraya arkadaşlar bir tane pırpır çalışıyorum. Dikkatli bir şekilde şöyle pırpırımı çalıştım. Hemen buradan bakın bütün pırpırların iç kısmını bu şekilde zürafalar çalışıyorum. Hemen dip kısmından şöyle tekrar başa alıyorum. Buradan aynı yerden arkadaşlar aynı boyutta, boyutun aynı olmasına dikkat edelim. Bir tane daha pırpır çalıştım. Bu pırpır biraz daha küçük olursa şu dip dibe yakınlık daha iyi olur arkadaşlar. Orayı büyük yaparsanız pırpırlarınız birbirinden ayrı görüntü olur. O da hoş bir görüntü olmaz. Şurayı bir tık daha küçük yapın. Hemen bir tane daha çalışıyorum. Aynı boyutta olmasına dikkat ediyorum. Bu şekilde.
Bir tane daha. Burada önemli olan pırpırlarınızın boyutlarını iyi ayarlamanız. Bakın, onları ayarlamak da kolay arkadaşlar. Buradan buraya da iki tane pırpır çalışıyorum. Bir ve iki. Hemen şuradan dip kısmından karşılıklı pırpırlar yapıyorum ve ipimi indiriyorum aşağıya. Aynı boyutta olmasına bir dakika, ipim dolandı. Şöyle yaparsam, evet. Hemen şuradan hepsini tek tek bu şekilde yaparsanız arkadaşlar, şöyle karşıya da bakın. Bu şekilde şunu bir tık daha büyük yapabiliriz. Evet. Bu şekilde modelimiz oluştu. Pardon. Hemen dip kısmından şöyle ipimi de kestim. Çiçeğim bu şekilde oluyor arkadaşlar. Modelim gerçekten çok güzel oldu. Şu kısımları da doldurup fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Öncelikle sizden istediğim bir şey var. Yorumlar kısmını kaydırarak HGP'den bana puan verirseniz çok mutlu olurum. Hemen size modelimi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şu an rengi tam burada belli oluyor. Şöyle arkadan ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Ters yönden yapan arkadaşlarım için gösteriyorum. Gerçekten renk uyumu da çok güzel oldu. İlk defa bu renk bir kumaşa model çalışıyorum. Bu modelde gerçekten sorulan modeller arasındaydı. Şöyle önden de ekran fotoğrafı almak isteyen arkadaşlarım için göstermek istiyorum. Kahverengi tonla çalıştım. Altına ilk önce zürafa gittim kendi kumaşın renginden. Sonra üst kısmının pırpırlarını kendi renginden yaptım. Yeşil çalışmak istemedim. Ve yeşili ve bu turuncu Renklerle güzel bir uyum sağladığını düşünüyorum modelimin. Gerçekten böyle eliniz alışırsa hızlı ilerleyen bir model. Böyle ağır gözükse de güzel ilerleyen bir model. Hemen yaptım mesela ben bu modeli. Gerçekten sevdiğim bir modelde oldu. Fiyat kısmına gelirsek de en az 1000 TL'den başlayabilir. Bu aralıkta yaparsanız işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Altına zürafa gitmezseniz, arasını biraz daha 6 tane değildi mesela 10 tane 15 tane yaparsanız fiyatınız azalır arkadaşlar. Daha sıkı yaparsanız fiyatınız tabii ki de yüksek olabilir. Kullandığınız malzemeye göre fiyat değişir arkadaşlar. Fiyatların fikir amaçları, isteyen istediği fiyata yapabilir. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.